Kaya? Eve getir. Eve getir Kaya. Bugün bütün kuralları çiğniyoruz. Rica etsem gelir misiniz? Size bir şey göstereceğim. Lütfen. Şu istasyon saatine bakar mısınız lütfen?
İki.
Saat iki. Anadolu treni. sekiz Eylül bin dokuz yüz yetmiş bir.
Özel bir anlamı var mı o anın?
Olmaz olur mu? Hayatınızda ölesiye değiştirmek istediğiniz bir an olmadı mı hiç?
Oldu.
O anı geri getirmek için çırpınmadınız mı?
Hala çırpınıyorum. O yüzden buradayım.
Daha konuşuruz. Ben şimdi izninizle o anı değiştirmeye gidiyorum. Sonunda. Bana şans dileyin. Hoş geldin Ramiz abi. Otuz yıldır kıpırdamadan bekledim seni. Son sözü yine sen söyle. Gözümün içine bak abi. De bana. Vakit geldi mi? Bu değil Kaya. Yanlış adam getirmişsin.
Yok artık.
Bundan sonra kurşunun bende. Sen kaçacaksın, ben kovalayacağım. Her gün bekle beni. Nereden geldiğini görmeyeceğim bile. Bundan sonra av sensin. Al. Katilin.
Temmuz.
Ha. Bu da kalanı.
Kesti. İşaret parmağımı kesti benim.
Bu da hainin. Gücünü kullandın, yenildin. Şiddet kullandın, yenildin. İhaneti kullandın, yenildin.
Ezel Bayraktar. Ramiz sizi iyi yetiştirmiş. Sahi o nerede?
Bundan böyle dayıyla aranızda hep ben varım.
Ama o zaman zevki çıkmaz ki.
Dayının size son dersini getirdim.
Neymiş o?